Aksa Süper Lig'de 4. hafta mücadelesi Güzelyurt Üner Berkaf Stadı BAF ÜLKÜ YURDU Girne Halkevi'ni konuk ediyor maça. Girne Halkevi'nin vuruşuyla başlanıyor. Maçın hakemi Ali Özer, Mustafa Torun, Emre Çevikdal yardımcıları, 4. hakem Serhan Şimşek. İlk atak BAF Ülkü Yurdu'ndan yakın mesafe vuruş, top dışarıya gidiyor. Girne Halkevi atağı, vuruş yerden, kaleci topu kontrol ediyor. Erdoğan. Yine Girne Halkevi atağı, ceza alan dışı sert vuruş, top kaleci Erdoğan'da, sonrasında savunma uzaklaştırıyor. BAF ÜLKÜ YURDU atağı, ceza alan içerisi, gol pozisyonu, vuruş, son anda kaleci Feyyaz topu kontrol ediyor. Sağ kanattan gelişiyor Girne Halkevi atağı, ceza alan içerisi, gol pozisyonu, karambol, savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Yerde kalan Ali Özer devam ettiriyor pozisyonu. Penaltı beklentisi var. Sonuç gelmiyor. Girne Halkevi atağı, ceza alan içerisi, vuruş, yakın mesafe. Yankı'nın vuruşu top üstten dışarıya gidiyor. Net pozisyon. Ülkü Yurdu atağı, ceza alan içerisi, yerden orta, kale boş, dokunamıyor kimse. Baskı var. Ümit Genç ikili mücadele, topu kazanıyor. Vuruşuyla top ağlara gidiyor, gol. Dakika 41, Girne Halkevi Ümit Genç'in golüyle deplasmanda 1-0 öne geçiyor. İşte izliyoruz, ikili mücadele, kazanıyor topu Ümit Genç ve topu ağlara gönderiyor. Büyük sevinç Girne Halkevi futbolcularında. Ceza alan içerisine gönderilen top Çibuzar yerde kalıyor. Oyun devam ediyor. Sonrasında bir topuk pası, yerden vuruş. Kaan'dan top kaleci Erdoğan'da kalıyor. Kale vuruşu kullanılacak ama maçın hakemi Ali Özer düdüğünü çalıyor ve ilk devreyi bitiriyor. İlk devrenin sonucu BAF ÜLKÜ YURDU 0, Girne Halkevi 1. İkinci devre BAF Ülkü Yurdu'nun vuruşuyla başlıyor. Ceza alanı içerisi Girne Halkevi atağı, Çibuzar gol pozisyonu, vuruş, top ağlarda mı? Hayır. Yakın mesafe, topu dışarıya gönderiyor Çibuzar. Net pozisyon. Yine Girne Halkevi atağı. Yankı yerde kalıyor. Faul beklentisi var. Hatta penaltı beklentisi var ama oyun devam ediyor. BAF ÜLKÜ YURDU atağı. Ceza alanı içerisi. Yerden vuruş. Dönüş. Sonrasında vuruş. Kaleci Feyyaz topu kontrol ediyor.
Girne Halkevi atağı savunmanın gerisinde Yankı topla buluşuyor. Gol pozisyonu, vuruşu kaleci Erdoğan. Net bir pozisyon, Erdoğan gole izin vermiyor. Yine Girne Halkevi atağı. Çibuzar yerde kalıyor. Maçın hakemi Ali Özer penaltı noktasını gösteriyor. Dakikalar 76, penaltı kazanıyor. Çibuzar vuruşunu yapıyor, Erdoğan uzanıyor ama yetersiz kalıyor müdahalesi. Top ağlarda, skor şimdi BAF ÜLKÜ YURDU 0, Girne Halkevi 2. BAF Ülkü Yurdu'nun farkı azaltma çabaları, ceza alanı içerisi, kaleci çıkıyor, kale boş, top ağlarda gol. Onur. Onur ayak koyuyor, topu ağlara gönderiyor. 84. dakikada farkı 1'e indiriyor. BAF ÜLKÜ YURDU umutlanıyor geride kalan dakikalarda. BAF Ülkü Yurdu'na beraberliği sağlama çabaları, ceza içerisi yerde kalan futbolcu var o noktada. Ancak oyun devam ediyor. Penaltı beklentisi vardı bir anda. Ali Özer oyunu devam ettiriyor. Doğan yerde kalmıştı. Şimdi Girne Halkevi atağı. İçeriye pas. Yankıdan ama kaleci Erdoğan. Bu arada Erdoğan rakip futbolcuyla mücadelesi sonrasında son anlar artık karşılaşmada. BAF ÜLKÜ YURDU atağı savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Seken top uzaklaştırıyor savunma ve Ali Özer maçı bitiriyor. Maçın sonucu BAF ÜLKÜ YURDU 1, Girne Halkevi 2.